Siber'in Günlüğü.
Siber'in gününden herkese iyi haftalar. Ben Tuğba. Bu hafta sevgili Murat sanıyorum tatilde. İnşallah öyledir. Allah başka dert vermesin diyorum. Sevgiler gönderiyorum buradan kendisine ve başlıyoruz. İlk haberimiz M365, yani Microsoft 365 ile alakalı üzücü bir haber. Pek çok işletmede biliyorsunuz 365 kullanılıyor şu anda Microsoft'un ve işte Azure tabanlı olarak biliyorsunuz bulut tabanlı olarak pek çok işletme şu anda işte muhtelif Microsoft paketlerini kullanıyorlar. Bunlardan en meşhur da pek çoğumuzun bildiği Office 365 paketleri. Şimdi yeni aldığımız bir habere göre Rusya kaynaklı olan Cozy Bear, hatta APT-29 olarak da bilinir. Rus devlet tarafından da biliyorsunuz fonlanıyor bu hack grupları tarafından bir saldırı düzenleniyor. Mandiant'ın tespiti bunlar. APT-29 grubu ya da diğer adıyla Cozy Bear grubu hem MFA'yı atlatma, yani Multifactor Authentication'ı atlatma, hem kişilerin e-mail hesaplarına erişme, hem orada saklanan dosyalara, işte file folder'lara erişme konusunda bir takım başarılar maalesef elde etmişler. Rapora göre buradaki grup birden fazla aslında atak yöntemini deniyor. Bana ilginç gelen nokta şu, burada kullanmış oldukları, kendilerinin kullanmış oldukları repository'ler de dahil olmak üzere bunlar da Azure'da. Ve kendilerini domain admin gibi taklit ederek bazı güvenlik özelliklerinde burada Purview Audit gibi bazı tool'lardan bahsediliyor. Yine Microsoft'un sağladığı. Bu tool'ları da, bu araçları da kullanarak aslında admin haklarını ele geçirme, kişilerin e-mail, yazışma ve kritik dosyalarını okuma gibi takım eylemlerini takip edebilme, takibe alabilme gibi bazı hakları, yetkileri elde etmişler. Bunun yanında bu grup kimleri hedef alıyor şu anda diye baktığımızda demiştik Rusya destekli diye. Tahmin edin kim? NATO ülkeleri. Bu da ne demek oluyor? Aslında Türkiye'de burada hedef kitlenin içerisinde yer alıyor. Son dönemlerde ben özellikle Google gibi tarayıcılar üzerindeki sakladığımız, maalesef sakladığımız o kullanıcı parolalarının ele geçirilmesinden mütevellit çok fazla kişisel veri ihlaline, e-maillerin ihlaline rastlıyorum. Özellikle Dark Web'de de çokça karşımıza çıkıyor bunlar biliyorsunuz. Fakat burada çok daha sofistike, çok daha profesyonel ve hedef odaklı bir yaklaşım var. Sanıyorum burada grubun özellikle hedef aldığı kamu kurumları olacaktır, bankalar olacaktır. Biliyorsunuz buralardan bir şekilde sızdırıldıktan sonra nitelikli bir e-mail phishing kampanyasıyla da o bilgisayarlara girilip akabinde CryptoLocker gibi fidye virüslerinin de bulaştırılabilmesi söz konusu. Yani sizin e-postalarınızı okuyup ne yapacak bu adamlar diye düşünmeyin. Oradaki içeriklere bakıp aynı e-mailleri, kalabalık alıcıları olan e-mailleri tekrardan kullanıp Oltalama yapıp içerisine ransomware virüsü yerleştirebiliyorlar ve bu yolla da içeriye sızıp bütün dosyaları ve iş sürekliliğini kilitleyip sizden para talep edebiliyorlar. Ucu bucağı çok açık bir konu. Mandiant'ın bu konudaki raporunda da gelişmeler oldukça yazılacağı belirtilmiş. Sanıyorum şimdiye kadar incelediklerinde birkaç şirkette bu yolla bulaşan virüsler ve bu yolla bulaşan açılan arka kapılar olduğunu tespit etmişler. İlerleyen dönemde neler olduğuna bakacağız. Evet, ikinci haberimiz konu itibariyle biraz sosyal mesaj da içeriyor. Biliyorsunuz ben de Siber'in günlüğünde sıklıkla sevgili Megi ile birlikte sizlere haber sunuyordum. Pandemi döneminde özellikle. Ben de bir köpek ve hayvansever olarak maalesef çok üzüldüm bu duruma. Ve işin içerisinde hack boyutu da var. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Havrita isminde bir yerel uygulama yazıldı Türkiye'de. Bir mobil aplikasyon. Buna aslında en başından beri Google, Android tarafı ya da iOS tarafı nasıl izin verdi bu uygulamanın yayınlanmasına henüz anlayabilmiş değilim. Bildiğim kadarıyla Avrupa'da ya da Amerika'da buna benzer bir uygulama da yok. Tabii oralarda sokak köpeği diye bir sorun da yok, ayrı konu. Barınakların durumu da çok tartışmalı. Oralara girmeyeceğim ama bu işin nasıl yayıldığı ve hack boyutuyla alakalı özellikle ya da ifşa, espiyonaj boyutuyla ilgili özellikle bir şeyler söylemek istedim sizlere. Havrita uygulaması Türkiye'de bir yerel bir yazılımcı tarafından gerçekleştiriliyor, canlıya alınıyor ve bir şekilde platform bir şekilde yayınlanıyor iOS ve Android tarafından. Bu platformun da, daha doğrusu uygulamanın da bir avukatı var. Geliştiricinin kim olduğunu bilmiyoruz. Yani bir şirket vesaire yok bildiğim kadarıyla arkasında. Avukatı sözcüsü olarak görev alıyor. O da sokak köpekleri sorunu platformu gibi bir platformun kurucusu olduğunu iddia ediyor. Akabinde insanlar İstanbul'da veya herhangi bir ilde bir başıboş sokak köpeği gördükleri zaman davranışları da dahil olmak üzere ve görselleri de dahil olmak üzere konum etiketleme yapabiliyorlar burada. Burada şöyle bir risk var. Hayvanların kişisel verisi mi olur diyebilirsiniz. Anlarım. Ama orada o sokak köpeklerini besleyen, onlara bakım veren insanların aslında coğrafi konumları da belirlenmiş oluyor bu şekilde. Ve maalesef bu ihbarlardan sonra bazı kişi ve kimselerin sistematik şekilde bu köpekleri zehirlediği ya da onlara zarar verdiği gözlendi. Çokça tespit var bu konuda. Sosyal medyada da bayağı bir görmüşsünüzdür zaten. Burada söz konusu olan kişilerin de hem emekleri açısından hem de kişisel verileri, veri güvenliği, bilgi güvenliği açısından aslında son derece ciddi bir ihlal durumu söz konusu. Benim de dahil olduğum pek çok grupta bizim besleme noktalarımız var ve biz gidip belediyenin ya da başkalarının oralara attığı, kendilerinin bakmadığı, beslemediği köpekleri toplu olarak besliyoruz orada ve işte yapabildiğimiz ölçüde tıpkı bir barınak gibi yardım götürmeye çalışıyoruz. Yanımızda veterinerler, ilaçlar ve aklınıza gelebilen her şey konusunda. Bu durum tabii ki benim gibi hayvanseverleri de doğrudan tehlikeye atıyor. Akabinde zaten çokça şikayet aldı.
Önce platformun sahibi yeni data girişi yapılmayacağını, uygulamanın ayakta olduğunu ama yeni data girişi yapılmayacağını duyurdu. Hemen akabinden de Ankara'da ilgili Sulh Ceza Hakimliği sağ olsun bu uygulamanın yayından kaldırılması konusunda bir karar verdi. Bu karar geçici mi kalıcı mı henüz bilmiyoruz. Takip edeceğiz hep birlikte. İşin espiyonaj tarafı da şu. Bu bahsettiğim sokak hayvanları sorunu platformu denilen platforma ait olduğu belirtilen birçok toplantı kaydı internete ve basına sızdırılmış vaziyette. Girip baktığınız zaman içeriklerine şöyle konuşmalara rastlıyorsunuz. Bunların gerçekten Havrita'yı geliştiren veya Havrita'yı savunan hukukçuların doğrudan bağlantısı var mıdır yok mudur? Bunları teyit etme imkanımız yok. Ancak içeriklerde şunlar var. Gerekirse köpeği kızdırıp üzerimize saldırtıp oradaki görüntüleri alacağız ve bunları yayınlayacağız şeklinde. Çok üzücü. Bunlar nereye gidiyor? Tabii ki hiç kimse çocukların, insanların hiçbir şekilde zarar görmesini istemez. Kuduz bir köpek ya da işte yanlış yönlendirilmiş, yanlış eğitilmiş, kızdırılmış bir köpek tarafından. Burası muhakkak. Bu konuda da çok fazla haber izliyoruz. Ancak gerek insan olsun gerek hayvan, tüm yaşamların kutsal olduğunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Ve söz konusu platformun yayından kaldırıldığının çok çok iyi olduğunu düşünüyorum. Böyle espiyonajların da her ne kadar oh iyi çok şükür çok güzel oldu gibi algılansa da aslında sadece insanları kutuplaştırdığını ve ne olursa olsun bunun da bir bilgi sızdırma olduğunu düşünüyorum. Havrita kapatıldı. Umarım her zaman kapalı olarak kalır. Bence kamu kurumlarının burada insan sağlığı açısından farklı önlemler alması gerektiğini düşünüyorum. Herkese iyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.